Sevgili dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İkinci videoyla sizinle beraberim. Bugün güzel bir konudan bahsetmek istiyorum. 5 maddeyle bu kripto para piyasasından nasıl para kazanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Fakat bunlardan önce genel olarak bir piyasaya bakalım. Piyasa nasıl gidiyor? Bunlara bir göz gezdirelim. Öncelikle Total 2'ye baktığımız zaman, şimdi Total 2'yi bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar Total 2 aslında altcoin'lerin toplamı gibi düşünebiliriz. Altcoin'lerin toplamından oluşan bir grafik. Bu grafik önemlidir. Bize altcoin'lerin ne zaman yükselip ne zaman düşeceğini, ayı sezonu mu geldi, boğa sezonu mu geldi, bunu gösteren bir grafiktir. Şimdi şu çizimleri ben bir kaldırıp başlamak istiyorum. Öncelikle benim burada ilk gördüğüm arkadaşlar şöyle bir çanak formasyonu. Bu da ne demek? Bu güzel bir şey. Şöylece bir dakika arkadaşlar. Bakın. Evet. Şimdi bu buralara böyle çıkabilir. Hiç beklemeden aniden de çıkabilir. Daha şöyle düşük bir çanak olur. O çok da fark etmiyor. Önemli olan çanak olması. Bu ne demek? Yüzde kaçlık bir yükseliş bekliyoruz şu an? %68'lik bir yükseliş bekliyoruz yeni zirveye zaten. Yeni zirve geldiği zaman da boğa tam gaz devam ediyor demektir ki hala aslında ediyor. Bakın düşüş yok. Total 2'miz gayet iyi gözüküyor. Bitcoin dominansına bakalım. Şimdi Bitcoin dominansı arkadaşlar düşmesi çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi şurada bir kanal sıkışma hareketi yapmış. Bu kanalın altına sarktığını görebiliyoruz. Bu kanalın altına sarkması güzel bir şey. İnşallah böyle devam eder. Çünkü arkadaşlar Bitcoin dominansını bilmeyenler için şöyle ufak bir açıklama yapayım. Bitcoin dominans demek şu demek. Bitcoin'den çıkan para ne kadar altcoin'lere giriyor. Aslında bu bize bunu gösteriyor. Yani Bitcoin'den para çıkıyor demek bunun düşmesi. Yükselmesi de Bitcoin'e para girişi demek. Yükselmesini istemeyiz. Biz düşmesini isteriz. Şöyle Bitcoin dominansında çok önceden, bayağı önceden şöyle bir OBO formasyonu vardı arkadaşlar. Bu OBO formasyonuna bağlı olarak zaten şöyle hedef işte şuralarda aslında şuraydı sanırsam da. Evet, hedef orası. Yani hedefimize geldi. Hedefimizden tam olarak güzel bir şekilde sekmiş zaten görüyoruz. Umarım düşmeye devam edecek. Çünkü düşerse boğa sezonu için her şey yolunda gider. Şu an gördüğünüz gibi aşağı sarkmış. Bu da çok pozitif bir şey. Evet, Bitcoin'e bakalım.
Bitcoin'deki arkadaşlar geçen videomda da bahsettiğim gibi Bitcoin'de 85.000 hedefim var benim. 85.000 olacak. Tabii ki de nokta atışı bilemeyebilirim ama 85.000 civarları gayet güzel civarlar. Oralara kadar gelecek gibi gözüküyor her şey yolunda giderse. Bitcoin için son durum böyle arkadaşlar. Gayet güzel. Eğer Bitcoin hakkındaki yorumumu izlemediyseniz geçen videomda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neden 85.000 dolar civarlarında bir hedef var? Çok çok önemli. Mutlaka izleyin. Şimdi genel olarak arkadaşlar piyasa böyle. Şimdi kripto para piyasasından nasıl 5 maddeyle nasıl para kazanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak destek ve dirençler arkadaşlar. En basiti. Bakın hatta onu hazır önünde şu grafik açıkken göstereyim. Şu Fibonacci ile silelim şuradan, evet. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şu sarı çizgiye gelmiş, çıkmış, gelmiş, çıkmış, gelmiş ve yine çıkmış. Bunun altına sarkmamış. Bakın burada da hatta gelmiş, çok güzel bir şekilde çıkmış. Bu ne demek arkadaşlar? Bu bizim desteğimiz. Bizi destekliyor. Grafiği yukarı yönlü destekliyor demek arkadaşlar. Adı üstte destek. Peki direnç nedir? Hemen şuraya geçelim. Tamam, okey. Orada çok gerisi yokmuş ama arkadaşlar direnç de bunun tam tersi zaten. Yani onu da şöyle gösterebilirim. Bakın. Önemli olan temas sayısı arkadaşlar. Bakın ama temas sayısı diye de yani gidip de bir dakika. Temas sayısı diye de yani gidip de şunu yapmayın. Şu şekilde de yapmayın yani. Yani nasıl desem arkadaşlar, şöyle saçma sapan yapmayın yani. Çok grafiğin ortalarında yapmayın. Mesela ben burada çizeyim bakın. Evet bakın burası gayet güzel. Gelmiş düşmüş. Gelmiş şuralarda bir oyalanmış. Sonra tekrar düşmüş. Gelmiş şuralarda yine üstünde oyalanmış. Çıkartmış işte düşmüş. Bu direnç olmuş bu sefer. Çıkamamış yukarı vesaire vesaire. Yani bunları belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Buna göre para kazanabilirsiniz. Mesela en basitinden şu aslında bir kanal hareketi. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi <clears throat> destek direnç arkadaşlar zaten bu mesela buradaki destek ve direnç belli bir kanal oluşturmuş. Kanalı da az sonra göstereceğim zaten. Şimdi mesela buradan alan bir kişi için zirvede satarsa ne kadar kar elde eder? %32. Arkadaşlar kısa günün karı yani mis gibi. Böyle yapa yapa paranızı çok büyük rakamlara getirebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Destek dirençler böyle. Birinci maddemiz tamam. İkinci maddemiz arkadaşlar kanal. Bakın mesela bu bir kanal. İlla ikna almak istiyorsanız kanal aracıyla çizeyim.
Bakın. İşte kanalın ortaları önemlidir. Genellikle kanalın ortalarında grafik takılır. Ya aşağıda ya da yukarıda takılır. Eğer aşağıdaysa yukarı, yukarıdaysa da aşağı zor iner. Ama illaki çıkar veya iner. Bunu unutmayın. Şurada da şunu düşünebiliriz. Kanalın orta seviyesinin üzerine çıkmış. Burada biraz bekleyin. Genellikle bakın şöyle bir girinti çıkıntı olur, engebe olur. Oralarda siz ne zaman alacaksanız artık karar vermeniz lazım. Belli bir risk karşılığında tabii ki. Ondan sonra <clears throat> işte buradan mesela %15. Eğer kanalın en alt dibinden alabilirsiniz ne mutlu ki, mutlaka öyle yapın aslında. Buradan alırsanız da arkadaşlar %36 kar, mis gibi. Şimdi ben onu kanalı size başka bir coin'den göstereceğim arkadaşlar. Benim bir zamanlar güzel para kazandığım bir coin. Sırf şu kanaldan kazandım. Bakın. Şuradayken aldım, buradayken sattım. Buradayken aldım, buradayken sattım. Buradayken aldım, buradayken sattım. Bakın. Arka arkaya bakın %222 kar. Yani böyle böyle her birinde çok güzel karlar elde ettim. Şunu da düşünün ancak. Ben buradayken aldığım zaman buradayken sattım, okey. Şimdi bir daha geldi buraya. Ben aşağı düşmeyeceğini nereden bileyim ki burada öyle olmuş. Arkadaşlar onun için işte biraz osilatör ve indikatörleri kullanmasını biliyor olmanız lazım. Hacimi yorumlayabiliyor olmanız lazım. Biraz tecrübe lazım vesaire vesaire. Ama genel olarak arkadaşlar stop seviyesi belirleyerek bu işlere çok rahatlıkla girebilirsiniz. İkincimiz de tamamdır. Şimdi gelelim üçgene. FLM Flamingo'dan da bahsedelim üçgen formasyon anlamında. Evet. Burada hazır üçgenim vardı, tamam. Bakın. Şimdi bu güzel bir üçgen değil aslında. Çok daha güzel üçgenler var. Fakat önemli olan sizin anlamınız. Bakın. Aslında üçgen dememizin sebebi belli bir alanda sıkışıyor olması. Yani güzel bir desteği ve güzel bir direnci var demek arkadaşlar bu. Ya bu ne anlama gelir? İlla ki patlayacak çünkü sıkışıyor bakın. Gitgide sıkışıyor ve illaki bir yerden patlayacak. Bu böyle de devam edebilirdi. Bakın şöyle gelirdi. Gördüğünüz gibi. Artık buralardan ya fırlardı ya da düşerdi. Yani Onu da söyleyeyim. Ki burada düşmüş. Peki nereye kadar düşer veya nereye kadar yükselir? Buna nasıl karar vereceğiz? Buna şöyle karar vereceğiz arkadaşlar. Bir tane çizik atıyorsunuz. Üçgenin tabanını oluşturacak şekilde. Ama ben genellikle arkadaşlar en kötüsünü düşündüğüm için şöyle tabandan değil de şöyle biraz daha ortalardan alıyorum. Ve bakın. Siz derseniz ki yok ben oradan almayacağım. Ben tabanından alacağım. Okey. Aldık, bakın hedefte şurası oluyor. Fakat şimdi buraya kadar gelebilirdi arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Fakat şöyle bir şey var. Destek dirençler çok önemli demiştim ya. Bakın bu çok güzel bir destek ve direnç çizgisi, şu sarı. Bakın görüyor musunuz? Yani şimdi bu bunun altına zaten sarkmaz. Çünkü çok güzel bir destek. O zaman ben bunu buraya alırım. Yani hedefim burası olur. İlla hedefiniz yani nereyi gösterirse orası olmak zorunda değil arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Çıksaydı da hedef şurası olurdu. Hemen onu da şöyle göstereyim. Bakın. Gördünüz mü? Buna göre çok güzel paralar da kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim çanak kulp formasyonlarına. Söyleyemedim. <laughs> Bunu da TLM üzerinden göstereceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Çanak ve kulp formasyonu. Şimdi buradayken, dipteyken alırsanız ne güzel ama dibin ortalarındayken almayın. Biraz daha çünkü yukarı çıkacağını bilin. Çünkü şimdi bu şuradan şöyle de devam edebilirdi yani arkadaşlar. Buralarda takılabilirdi. Şimdi bu çanak kulp olmaz. Bakın şuradan gelmiş yukarı doğru çıkmış. Derim ki tamam bu kulp olacak diyebilirim. Şimdi o yüzden şöyle göstereyim. Şuradan değil de şuralardan falan almaya çalışın. Buralardan alın zirveye doğru. %369 kar. Mis gibi güzel kar. Aklınızda bulunsun. Bu ikisi bir arada olmak zorunda değil arkadaşlar. Şunu silerim. Atıyorum grafiğin sol tarafı ne bileyim sadece işte şöyle bir şeylerdir yani. İşte şöyle ne bileyim böyle bir şeylerdir. Şurayı geçin. Bu tekli de olabilir. Buna da çanak diyoruz zaten. Aklınızda bulunsun. İlla bu çiftli olmak zorunda değil. Evet, bu 5 maddeyle güzel paralar kazanabilirsiniz. Bunu aklınızdan çıkartmayın. En temel, en basit şekliyle arkadaşlar böyle. Evet, bu arada yavaş yavaş da videonun sonuna gelelim. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.